Herkese merhabalar efendim. Telveci Kız kanalıma herkes hoş geldi, sefalar getirdi diyerek yine bir video ile karşınızdayım. Önümde gördüğünüz bu fincanı sevgili oğlaklar ve yükselen burcu oğlak olan arkadaşlarımız için kapattım. Sizler için efendim Şubat ayına özel aile falı olsun istedim. Bu içerik çok seviliyor. O yüzden aileyle başlıyoruz. Dilerim ki güzel şeyler duyarsınız. Gönlünüzden geçenler çıkar fincanınızda. Evliyseniz eşinizle, eşinizin ailesiyle ilgili de izleyip dinleyebilirsiniz bu videoyu. Direkt olarak kendi göbek bağınızla ilgili de izleyip dinleyebilirsiniz sevgili oğlaklar. Ve elime gördüğünüz gibi melek kartlarımı aldım. Bir klasik haline gelen melek kartlarımı siz sevgili oğlaklar için karıştırıyorum. Ve bu süreçte sizlere daha iyi bir rehberlik sunabilmek için hemen melek mesajınızı aldım. Fincanımın arkasına bıraktım. Fal yorumumdan sonra sizler için gelen melek mesajını da okuyup değerlendireceğim efendim. Şimdi herkes hazırsa, herkes fincana odaklandıysa hayırlar olsun, şerler geri dursun diyerek fincanınızı açtım. Şubat ayı aile niyetiyle kapatmıştım. Şöyle anlayan arkadaşlar bir göz atsınlar, bir fikir sahibi olsunlar. Sonrasında ben kendi gördüklerimle ve hissettiklerimle devam edeceğim. Bu arada kişisel bakım alıyorum. Fakat kişiselde sadece tarot açılımları alıyorum. Bunu da altına özellikle çiziyorum. Çünkü tarot bir fal değil, bir enerji okumasıdır. Yani çok daha gerçektir. Ben de baktırmak isterim diyorsanız WhatsApp ya da Instagram üzerinden mesaj yoluyla benden e, randevu alabilirsiniz sevgili oğlaklar. Şimdi gelelim fincana. Bu arada sesim biraz kötü, farkındayım. Hala e, o alerjik durumum geçmedi, kusuruma bakmayın. Fincan bize ne anlatıyor sevgili oğlaklar? Bir kere Şubat ayı hakikaten sizin için bereketli bir ay olacak gibi duruyor. Yani maddi manevi anlamda aile ilişkileriniz olarak, aile e, bireyleri olarak böyle bereketli bir ay sizi bekliyor. Yani ne demek istiyorum? Ailede bir işsiz vardır, işe girebilir. E, ailede bir bekar vardır, evlilik kararı alabilir. Bu siz de olabilirsiniz. Yine aile bireylerinden biri de olabilir. Yeni evlenen bir e, çift vardır, bebek e, haber haberini alabilirsiniz. Yani böyle bir bereketli, maddi manevi anlamda bereketli bir ay olacak. Bir kere bunu söyleyelim. Tabii ki herkes gibi, hepimiz gibi sizin de ufak tefek de olsa aile problemleriniz, sıkıntılarınız var gibi duruyor. Fakat e, birinin desteği demeyeyim ama birinin e, size böyle hani ya da aile bireylerine böyle bir yol yordam göstermesiyle ya da e, sizin yanınızda durup sizi doğru bir şekilde yönlendirmesiyle bazı sorunlar da aşılacak gibi görünüyor. Yani örneğin evlisiniz, şu anda örnek veriyorum. Eşinizle ilgili bir probleminiz var. Belki bir arkadaşınız size bir şekilde bir fikir verecek, bir yol yordam gösterecek. Arkadaşım bir de böyle dene diyecek. Sizin aklınıza yatacak ve hani onun dediği şekilli denediğinizde e, problemin aslında problem olmadığını göreceksiniz. Yani inşallah anlatmak istediğimi anlatabilmişimdir. Burada şunu da demek istemiyorum. Yani siz bunu yapamıyorsunuz. Biri gelecek size öğretecek değil demek istedim. Neyse problem, o problemle ilgili yeni bir yol, yeni bir fikir e, sunacak ve bunu çok dostane bir şekilde yapacak. E, sizin de aklınıza yatacak ve hakikaten o problemi bir şekilde onun da desteğiyle birlikte çözmüş olacaksınız gibi duruyor. Ben anlatabildim mi bilmiyorum ama sizlerin beni anladığını düşünüyorum. Bunun yanı sıra çok dedikodu yapılıyor sevgili oğlaklar. Gerek sizinle ilgili gerek aile <laughs> ilişkilerinizle ilgili gerçekten ağzı olan konuşuyor gibi çok fazla laf söz var. Ee, bildikleriniz var, bilmedikleriniz var. Bazı şeyler kulağınıza gelebilir. Ee, yani şu kişi de sizin için böyle söylüyor. Bu kişi de işte kocan için böyle söylüyor. Ee, karın için böyle söylüyor. Annen için böyle diyor gibi böyle kulağınıza bazı lafları getirebilir. Şunu söyleyeyim ama şöyle şu konuda bir uyarmak istiyorum sizleri. O lafı getireni e, mutlaka bir sorgulayın. Yani bana bu lafı niye getirdin ya da işte ne amaçla getirdin, e, ne kadarı doğru diye mutlaka bir sorgulayın. Körü körüne asla ve asla yani size laf taşıyan kişiye tabiri caizse inanmayın. E, çünkü o kişide de bir ufak da olsa bir sıkıntı var gibi de duruyor sevgili oğlaklar. Küçük bir kutlama yapabilirsiniz aile içinde. Bu bize tabii ki olumlu bir şey ifade ediyor. İşte belki yeni bir iş başlangıcı, yeni bir aşk başlangıcı, yeni bir e, ev alma, araba alma, artık her neyse. E, böyle küçük çaplı aile içinde bir kutlamanız da olabilir Şubat ayında. Gönlünüzden ne geçiyorsa o olsun inşallah, onun kutlaması olsun inşallah diyorum. E, yani bir haber de var ama bu zaten sizin beklediğiniz bir haber. Belki de e, haberin böyle ikinci ayağını bekliyor gibi de olabilirsiniz. Yani nasıl anlatabilirim bunu, nasıl örneklendirebilirim bilemedim şu anda ama belki şöyle söyleyeyim, bir iş başvurusunda bulunuldu. Evet, işe kabul edildi ama işte işe başlama tarihiyle ilgili bir haber bekliyorsunuz gibi. Ee, böyle ikinci ayağını, yani o haberin ikinci ayağını bekliyor gibisiniz. O haber de yine geliyor size Şubat ayında diyorum ve hemen şöyle tabağa geçiyorum. Şimdi tabak akarken, şekillerin çıkmasını beklerken her zaman yaptığım hatırlatmayı yapacağım. Bu bir genel bakım ve genel bakımlarda yüzde yüz nokta atışı yapmam elbette ki mümkün değil. Bu sebepten dolayı bilen arkadaşlar mutlaka ve mutlaka yükselen burçlarını da takip etsinler ve hatta bilen arkadaşlar mümkünse ay burçlarını da izleyip dinlesinler diye hep söylüyorum. Ee, mutlaka en azından yükselen burcunuzu takip edin sevgili oğlaklar. Çünkü adı üzerinde bu bir genel bakım.
Bu arada tabak aktı. Biraz daha aksın istiyorum ama sizleri de bekletmek istemiyorum. Ee, bütün şekillerde meydana çıktı. Hemen yine kendi gördüklerimle devam edeceğim. İçsel olarak bir sıkıntınız var. Ee, belki bir şeyleri kabul edemiyorsunuz. Belki aile bireyleriyle ilgili bazı e, hazmedemediğiniz durumlar yaşandı, bilemiyorum. Herkesin bir aile yaşantısı var sonuçta. Böyle e, belki özel hayatınızda, yani iş hayatınız, belki ilişkileriniz, belki arkadaşlık ilişkilerinizle ilgili bazı sıkıntılar var. Bunlar da tabii ki ev ortamına yansıyor olabilir. Böyle içsel olarak bir sıkıntınız var ama e, bu sıkıntınızı rahatlatacak, hafifletecek iki güzel haberiniz de var sevgili oğlaklar. Yani iki güzel haber alacaksınız Şubat ayında. Peş peşe alınacak haberler gibi bunlar. Bu birebir sizinle ilgili haberler gibi duruyor. Ee, bu içsel sıkıntı, bu e, işte ruhsal bunalma, bu haberlerden sonra böyle bir tık da olsa rahatlayacak. Ee, aileyle ilgili bir sıkıntıysa bu belki aile bireylerini ilgilendiren bir haber de olabilir. Ee, ama sonuç olarak böyle Şubat'ın sonuna doğru daha bir ferah, daha bir e, rahat e, bir süreç sizi bekleyecek diyebilirim. Yenilik var ayrıca sevgili Oğlak burçları. Yeni bir eve taşınmak gibi mesela. Yine aklıma gelen ilk örneği söyledim. Varsa böyle bir niyetiniz Şubat ayında bu gerçekleşebilir. Ee, ev taşıma, ev değiştirme, yeni bir ev alma e, gibi planlarınız varsa bu gerçekleşebilir. Ya da belki yeni bir araba, belki yeni bir iş, belki yeni bir aşk, bilemiyorum ama dediğim gibi e, sizin de keyfinizi yerine getirecek. E, böyle bir yenilik, yeni oluşum da var gibi görünüyor hayatınızda. Belki yeni bir iş, e, gerek sizin için gerek aile bireylerinden biri için. E, bu da güzel, keyifli bir e, yenilik olacak gibi duruyor siz sevgili oğlaklar için diyorum ve kahve yorumumu burada sonlandırıyorum efendim ki zaten beni yakinen e, takip eden herkes bilir ki ben genel bakımlarımda çok detaya girmem. Çok net gördüğüm şeyleri yorumlarım ki daha fazla insan hayatına dokunabileyim, daha fazla insan bu bakımlardan faydalanabilsin. Evet, şimdi videomuzun başında sizler için bir de melek mesajı çekmiştim ki e, hep söylüyorum, e, melek kartlarım artık bu videoların aranan yüzü haline geldiler. E, sizler de çok seviyorsunuz bu enerjiyi. Bu kartlarımla ben e, soru cevap seansları da yapıyorum ve çok başarılı geçiyor. Şimdi size gelen mesajı da elbette açacağım ama açmadan önce kendim için, şu tükenen nefesim için bir ricada bulunacağım efendim. Videomu beğendiyseniz lütfen realde de beğenerek beni destekleyin. Çünkü hep söylüyorum, en büyük motivasyonum sizlerin beğenileri ve yorumları oluyor. Ve belki ilk defa karşılaştık, sesimi ilk defa duyuyorsunuz. Yine ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Ve lütfen abone olduktan sonra kanal bildirimlerini açın. Çünkü artık sık sık canlı yayınlar yapıyorum. Bu yayınları kaçırmanızı istemiyorum.
Ve sevgili oğlaklar, melek mesajınızı bu arada açtım. Önderlik et diyor size melekler. Önden git. Ne yapılması gerektiğini sen biliyorsun. Işığın yolunda etrafındakilere yol göster. Aslında tam bir oğlak kartı bu. Çünkü oğlaklar hep bir liderlik, bir önderlik yapmayı severler. Ee, burada da melekler size diyor ki aile falında özellikle bu çıktığı için aile sorunları ile ilgili, sıkıntıları ile ilgili belki elinizi biraz daha taşın altına koymanız gerektiğini. Çünkü ne yapılması gereken kişinin o ailede siz olduğunuzu söylüyor. Ama bunun yanı sıra ciddi manada etrafınızdaki insanların da e, sizin hem enerjinize hem fikrinize hem belki eleştirinize e, ihtiyacı olduğunun da altını çiziyor. Gereken mesaj alınmıştır diye düşünüyorum efendim. Ve burada olan, beni izleyen, dinleyen herkese çok teşekkür ederek bir sürçülisan ettiysem ki mutlaka etmişimdir, her birinizin affına sığınarak sağlıkla, sıhhatle bir sonraki videomda yeniden görüşebilmeyi diliyorum. Hoşça kalın.